Merhaba arkadaşlar. Bugün, modern dünyanın ilgi çekici ve belki de biraz da kafa karıştırıcı bir kavramı olan apateizmi konuşacağız. Tanrı'nın varlığına veya yokluğuna kayıtsız kalan bu felsefi tutum, günümüzde neden bu kadar popüler hale geldi? Bireyler ve toplumlar üzerinde nasıl etkiler yaratıyor? Gelin, birlikte apateizmin derinliklerine inelim ve bu felsefenin hayatlarımıza nasıl dokunduğunu keşfedelim. Apateizm, günümüzde birçok insanın din ve inanç konularına karşı kayıtsız kalmayı tercih ettiği bir tutum olarak karşımıza çıkıyor. Modern yaşamın karmaşık ve hızlı temposu, bireylerin zihinsel yüklerini hafifletme arayışı içinde apateizmi benimsemelerine zemin hazırlıyor olabilir. Bu tutum, bireylerin hayatlarına odaklanmalarına ve din veya teoloji gibi karmaşık konularla zaman harcamamalarına olanak tanıyor. Apateizm, bireylere kendi etik ve ahlaki değerlerini geliştirme özgürlüğü sunarken, toplumsal normlar ve beklentiler karşısında da bir tür direnç noktası oluşturuyor. Tarihsel olarak apateizmin kökenlerini anlamak için antik felsefelerden modern düşünce akımlarına kadar geniş bir perspektif sunabiliriz. Antik Yunan'da Stoacılık ve Epikürcülük gibi felsefeler, bireylerin mutluluğa giden yolda gereksiz endişelerden arınmalarını savunuyordu. Özellikle Epikür, tanrıların varlığının insan hayatı üzerinde doğrudan bir etkisi olmadığını savunarak, bireylerin kaygısız bir yaşam sürmelerini öneriyordu. Bu felsefeler, apateizmin kayıtsızlık ilkesine zemin hazırlamış olabilir. Apateizm, dini inançların doğruluğu ya da yanlışlığı konusunda kayıtsız kalmayı tercih eder ve bu tutum bireylerin kendi hayatlarına odaklanmalarını sağlar. Apateistler, dini meselelerin hayatlarını etkilemesine izin vermeyerek, kendi etik ve ahlaki değerlerini oluşturma özgürlüğüne sahip olurlar. Apateizm, ateizm ve agnostisizmle sıkça karıştırılır, ancak aralarında belirgin farklar bulunur. Ateistler Tanrı'nın var olmadığını savunurken, agnostikler bu konuda kesin bir bilgiye sahip olunamayacağını düşünür. Apateistler ise bu tartışmaların dışında kalmayı tercih eder. Ateizm, aktif bir inançsızlık hali iken, apateizm pasif bir kayıtsızlık halidir. Agnostisizm ise bilgi temelli bir belirsizlik durumudur. Apateistler, genellikle dini inançlara sahip kişilerle çatışma yaşamaktan kaçınır. Bu tutum, sosyal ilişkilerde esneklik ve hoşgörüye olanak tanır. Farklı inançlara sahip insanlarla daha rahat ilişki kurabilirler, çünkü inanç farklılıklarına önem vermezler. Apateizm, özellikle genç nesiller arasında hızla yayılıyor.
Bunun nedenleri arasında, internetin bilgiye erişimi kolaylaştırması ve bireylerin farklı inançlarla ilgili daha fazla bilgi sahibi olması yer alıyor. Gençler, kendilerini din veya inançla tanımlamaktan uzaklaşarak, daha bireysel bir kimlik geliştirme eğiliminde olabilirler. İnternet ve sosyal medya, bireylerin inançsızlık veya kayıtsızlık gibi tutumları benimsemelerinde önemli bir rol oynuyor. Bu teknolojik gelişmeler, bilgiye erişimi kolaylaştırarak bireylerin farklı görüşlere maruz kalmasını sağlıyor. Apateizm, medya ve popüler kültürde de kendine yer buluyor. Filmler, diziler ve edebiyatta apateist karakterler, hikayelere derinlik ve mizah katıyor. Bu karakterler, genellikle özgür düşünceyi ve bireysel bağımsızlığı temsil ediyor. Apateist bir yaşam tarzı, bireylere dini yükümlülüklerden uzak bir özgürlük sunar. Bu özgürlük, bireylerin kendi yaşam tarzlarını ve değerlerini belirlemelerine olanak tanır. Apateistler, hayatlarının kontrolünü ellerinde tutarak, kendi mutluluklarını ve tatminlerini ararlar. Ancak apateizmin zorlukları arasında, dinsel bir toplumda dışlanma veya yanlış anlaşılma gibi sosyal zorluklar da yer alır. Kimlik krizleri ve aile içi çatışmalar yaşanabilir. Apateistler, zaman zaman toplumun veya ailelerinin beklentileriyle çatışabilirler. Apateizmin gelecekte sosyal ve kültürel yapılar üzerinde nasıl bir etki yaratabileceğini tahmin etmek, sekülerleşmenin artmasıyla birlikte toplumsal kabulün de artabileceğini öne sürüyor. Bu süreç, bireylerin daha fazla özgürlük ve çeşitlilik arayışına yol açabilir. Apateizmin yaygınlaşması, toplumda daha fazla çeşitliliğe ve hoşgörüye yol açabilir. Z kuşağı ve sonrasındaki nesillerin apateizme nasıl yaklaştığını ve bu tutumun gelecek kuşakları nasıl etkileyeceğini incelemek, genç nesillerin geleneksel dini kurumlara olan ilgilerinin azalmasıyla, daha bireysel ve esnek inanç sistemleri geliştirebileceğini gösteriyor. Eğitim sistemleri ve kültürel dinamikler, genç nesillerin apateizme olan ilgisini şekillendiriyor ve gelecekteki toplumsal dinamikleri etkileme potansiyeli taşıyor. Apateizm, bireylerin dini inançlar ve Tanrı kavramı hakkındaki kayıtsızlıklarını ifade eden bir tutum olarak, günümüz dünyasında giderek daha fazla ilgi çekiyor. Bu kayıtsızlık, sadece Tanrı'nın varlığı veya yokluğu ile ilgili değil, aynı zamanda dini uygulamaların ve toplumsal dini normların bireylerin günlük yaşamlarını ne kadar etkilediğiyle de ilgilidir. Apateistler, dinin bireysel hayatları üzerindeki etkisini en aza indirgemeyi ve daha çok kişisel gelişim, mutluluk ve sosyal ilişkiler üzerine odaklanmayı tercih edebilirler. Bu da onları, hayatın anlamını ve amacını dini çerçeveler dışında aramaya yönlendirir. Apateizmin kökenleri, insanlık tarihinin çeşitli dönemlerinde, insanların dinle ilişkilerini yeniden değerlendirdikleri zamanlara kadar uzanabilir.
Antik Yunan'da Stoacılık ve Epikürcülük gibi felsefi hareketler, bireylerin mutluluğunu ve duygusal huzurunu ön planda tutarak, dış dünyadan gelen etkileri en aza indirgemeyi savunmuşlardır. Epikür, özellikle tanrıların varlığını reddetmemiş ancak onların insan hayatı üzerinde direkt bir etkisi olmadığını savunarak, insanın kendi mutluluğunu kendi çabasıyla elde etmesi gerektiğini vurgulamıştır. Bu düşünce, apateizmin temellerine ilham vermiş olabilir. Apateizm, ateizm ve agnostisizmle sıkça karıştırılmasına rağmen, her biri farklı bir dünya görüşünü temsil eder. Ateizm, Tanrı'nın var olmadığına dair aktif bir inançsızlık halidir. Ateistler, genellikle bilimsel ve rasyonel argümanlarla Tanrı'nın varlığını reddederler. Agnostisizm ise Tanrı'nın varlığı veya yokluğu konusunda kesin bir bilgiye sahip olunamayacağını savunan bir belirsizlik durumudur. Apateizm ise bu iki tutumdan farklı olarak, Tanrı'nın varlığı veya yokluğu konusunu tamamen önemsiz bulur. Apateistler, bu tür metafizik sorgulamaların pratik yaşamlarına bir katkı sağlamadığına inanırlar ve bu nedenle bu tür tartışmalardan uzak dururlar. Günümüz dünyasında apateizmin yükselişi, özellikle genç nesiller arasında dikkat çekici bir eğilim haline gelmiştir. İnternet ve sosyal medyanın yaygınlaşması, bireylerin farklı inanç sistemleri hakkında bilgiye daha hızlı ve kolay erişmelerine olanak tanımaktadır. Bu durum, bireylerin geleneksel dini inançları sorgulamalarına ve kendi yaşam felsefelerini oluşturma yolunda adımlar atmalarına yardımcı olmaktadır. Ayrıca, modern yaşamın getirdiği bireyselleşme ve kişisel özgürlük arayışı, apateizmin benimsenmesini kolaylaştırmaktadır. Apateizmin medya ve popüler kültürdeki yansımaları da giderek artmaktadır. Filmler, diziler ve edebiyatta apateist karakterler, genellikle özgür düşünceyi ve bireysel bağımsızlığı temsil etmektedir. Bu karakterler, toplumsal normlara meydan okuyan, kendi yollarını çizen ve geleneksel kalıpların dışında düşünen bireyler olarak sunulmaktadır. Bu tür temsiller, apateizmin toplumsal kabulünü artırmakta ve bu tutumun daha geniş kitleler tarafından anlaşılmasına yardımcı olmaktadır. Apateist bir yaşam tarzı, bireylere dini yükümlülüklerden uzak bir özgürlük sunar. Bu özgürlük, bireylerin kendi yaşam tarzlarını ve değerlerini belirlemelerine olanak tanır. Apateistler, hayatlarının kontrolünü ellerinde tutarak, kendi mutluluklarını ve tatminlerini ararlar. Ancak, apateizmin zorlukları da vardır. Dinsel bir toplumda apateist bir birey, dışlanma veya yanlış anlaşılma gibi sosyal zorluklarla karşılaşabilir.
Ayrıca, kimlik krizleri ve aile içi çatışmalar da yaşanabilir. Apateistler, zaman zaman toplumun veya ailelerinin beklentileriyle çatışabilirler. Apateizmin gelecekte sosyal ve kültürel yapılar üzerinde nasıl bir etki yaratabileceğini tahmin etmek, sekülerleşmenin artmasıyla birlikte toplumsal kabulün de artabileceğini öne sürüyor. Bu süreç, bireylerin daha fazla özgürlük ve çeşitlilik arayışına yol açabilir. Apateizmin yaygınlaşması, toplumda daha fazla çeşitliliğe ve hoşgörüye yol açabilir. Z kuşağı ve sonrasındaki nesillerin apateizme nasıl yaklaştığını ve bu tutumun gelecek kuşakları nasıl etkileyeceğini incelemek, genç nesillerin geleneksel dini kurumlara olan ilgilerinin azalmasıyla, daha bireysel ve esnek inanç sistemleri geliştirebileceğini gösteriyor. Eğitim sistemleri ve kültürel dinamikler, genç nesillerin apateizme olan ilgisini şekillendiriyor ve gelecekteki toplumsal dinamikleri etkileme potansiyeli taşıyor. Apateizm, bireylerin dini inançlardan bağımsız bir yaşam sürmelerine olanak tanırken, bu tutumun psikolojik ve sosyolojik etkileri de dikkat çekicidir. Bireyler, apateist bir yaklaşım benimsediklerinde, genellikle yaşamlarını kendi değerleri doğrultusunda şekillendirme özgürlüğüne sahip olurlar. Bu özgürlük, bireylerin kişisel gelişimlerini destekler ve onları daha bağımsız düşünmeye teşvik eder. Apateistler, kendi ahlaki pusulalarını geliştirir ve bu pusula doğrultusunda yaşamlarını yönlendirirler. Psikolojik açıdan bakıldığında, apateizm bireyler üzerinde hem olumlu hem de olumsuz etkiler yaratabilir. Olumlu etkiler arasında, bireylerin dini baskılardan ve suçluluk duygusundan kurtulmaları yer alır. Apateistler, dini kuralların ve normların getirdiği sınırlamalardan bağımsız olarak, kendi seçimlerinin sorumluluğunu alarak yaşamlarını sürdürebilirler. Bu durum, bireylerin öz saygılarını ve öz yeterlilik duygularını artırabilir. Öte yandan, apateizm bazı bireylerde kimlik krizlerine ve anlam arayışına neden olabilir. Dini inançların sunduğu topluluk duygusundan yoksun olmak, bazı apateistlerin izolasyon hissetmesine veya sosyal bağlarını zayıflatmasına yol açabilir. Toplumsal düzeyde apateizm, dini çeşitliliğe olan toleransı artırabilir. Apateistler, genellikle farklı inanç sistemlerine karşı hoşgörülü bir tutum sergilerler. Bu hoşgörü, toplumsal uyumun ve farklı inanç grupları arasında diyalogun teşvik edilmesine yardımcı olur. Apateizm, aynı zamanda laiklik ve din-devlet ayrımı konularında da etkili olabilir. Apateist bireyler, genellikle devlet kurumlarının dini etkilerden bağımsız olması gerektiğini savunurlar. Bu da, seküler politikaların ve uygulamaların desteklenmesine katkı sağlayabilir. Apateizmin gelecekte daha geniş bir kabul görmesi, toplumsal normların ve değerlerin yeniden şekillendirilmesine yol açabilir. Genç nesiller arasında apateizmin yaygınlaşması, geleneksel dini kurumların ve uygulamaların etkisinin azalmasına neden olabilir. Bu durum, bireylerin daha esnek ve kişisel inanç sistemleri geliştirmelerine olanak tanır.
Eğitim sistemleri, bu dönüşümün önemli bir parçasıdır. Eğitimde, farklı inanç sistemlerine ve inançsızlık biçimlerine dair açık ve kapsayıcı bir yaklaşım benimsenmesi, gençlerin apateizmi anlamalarına ve bu tutumu benimsemelerine olanak tanıyabilir. Apateizm üzerine yapılan sosyolojik araştırmalar, bu tutumun bireyler ve toplumlar üzerindeki etkilerini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Toplumsal normların ve değerlerin değişimi, genellikle karmaşık ve çok boyutlu süreçlerdir. Apateizmin bu süreçlerdeki rolünü anlamak, gelecekteki toplumsal dinamikleri tahmin etmemizi sağlar. Apateizm, bireylerin kendi seçimlerini yapmalarını ve bu seçimlerin sorumluluğunu almalarını teşvik ederken, toplumsal düzeyde daha geniş bir çeşitlilik ve hoşgörü ortamının oluşmasına katkıda bulunabilir. Apateizmin bireyler üzerindeki etkilerinden biri, kişisel kimlik ve değer sistemlerinin yeniden inşasında oynadığı roldür. Bireyler, dinin sağladığı hazır cevapların ve kuralların ötesinde, kendi ahlaki ve etik değerlerini oluşturma sürecine girerler. Bu süreç, bireylerin daha fazla öz farkındalık geliştirmelerine ve kendi hayat felsefelerini inşa etmelerine olanak tanır. Apateistler, yaşamlarının anlamını ve amacını keşfetme konusunda daha özgür ve bağımsızdırlar. Bu da onları, sabit dogmaların ötesinde düşünmeye ve farklı perspektiflerden bakmaya teşvik eder. Toplumsal yapı üzerinde apateizmin etkileri, özellikle sekülerleşme süreci ile paralel olarak değerlendirilebilir. Sekülerleşme, dini kurumların ve inançların toplum üzerindeki etkisinin azalması ve daha rasyonel, bilimsel temellere dayalı bir toplum yapısının oluşması sürecidir. Apateizm, bu süreçte, bireylerin dinin toplumsal ve kamusal alandaki rolünü sorgulamalarına ve bireysel özgürlüklerini ön plana çıkarmalarına katkıda bulunur. Apateistler, genellikle din ve devlet işlerinin ayrı tutulması gerektiğine inanırlar ve laik politikaların savunuculuğunu yaparlar. Bu tutum, toplumsal çeşitliliğin ve hoşgörünün artmasına, farklı inanç grupları arasında daha fazla diyalog ve işbirliği ortamının oluşmasına zemin hazırlar. Apateizm, aynı zamanda eğitim sistemlerinde de önemli bir role sahiptir. Eğitim kurumlarının, farklı inanç sistemlerini ve inançsızlık biçimlerini kapsayan bir müfredat sunması, gençlerin apateizmi anlamalarına ve bu tutumu benimsemelerine yardımcı olabilir. Eğitimde kapsayıcılık, genç bireylerin eleştirel düşünme becerilerini geliştirmelerine ve kendi inanç sistemlerini sorgulamalarına olanak tanır. Bu da, toplumsal çeşitliliği ve hoşgörüyü artıran bir anlayışın gelişmesine katkı sağlar. Apateizmin gelecekteki etkilerini değerlendirirken, teknolojinin ve küreselleşmenin bu süreçlerdeki rolünü de göz önünde bulundurmak önemlidir. İnternetin yaygınlaşması ve bilgiye erişimin kolaylaşması, bireylerin dünya görüşlerini genişletmelerine ve farklı inanç sistemleri hakkında daha fazla bilgi sahibi olmalarına olanak tanıyor.
Bu da, bireylerin geleneksel inanç sistemlerini sorgulamalarına ve daha açık fikirli bir tutum benimsemelerine yol açıyor. Küreselleşme, kültürel etkileşimleri artırarak, apateizmin ve diğer inançsızlık biçimlerinin daha geniş kitleler tarafından anlaşılmasına ve benimsenmesine olanak tanıyor. Sonuç olarak, apateizm, bireylerin ve toplumların inanç sistemlerine ve değerlerine dair daha esnek ve açık bir yaklaşım geliştirmelerine yardımcı olabilir. Bu tutum, bireysel özgürlükleri ön planda tutarken, toplumsal düzeyde daha fazla hoşgörü ve çeşitliliğin teşvik edilmesine katkıda bulunur. Gelecekte, apateizmin etkileri, toplumsal normların ve değerlerin nasıl şekilleneceği konusunda önemli ipuçları sunabilir. Bu konudaki anlayışımızı derinleştirmek için daha fazla araştırma ve diyalog gereklidir. Bugün apateizmin ne olduğunu, bireyler ve toplumlar üzerindeki etkilerini inceledik. Görünen o ki, apateizm sadece bir inançsızlık biçimi değil, aynı zamanda modern dünyanın karmaşık yapısına bir yanıt. Eğer bu konuyu ilginç bulduysanız, lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.